Sosyal medyanın gündeminde bu sefer ilginç bir olay var. Malumunuz berberler kapatıldı. Kaçak tıraş yapan zanlılar yakalandı. Sosyal medya bunu tiye almaya başladı.
Gel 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 gel. Gel. Çek. Ne oluyor beyler? Ha? Elindekini çek. Çıkar elindekini. Çıkar. İşte şahıs. Tıraş yasak değil mi beyler? Ha? Tamam uzaklaşın beyler. Herkes alsın. Tıraş yasak değil mi? Arkadaşlar. Efendim? Bunu yapıyorsun. Öyle bir şey yok. Yasak. Normal yasak. Yeterli komiserim. Gördüğünüz gibi e, tıraş yapıyorlar kendileri dükkanda. Alıyorsunuz malzemeleri.
Yasak olduğunu biliyor musunuz? Dükkanlar niye kapalı? Dükkanınız var mı?
Dükkan var. Berber dükkanı var. Berber dükkanı var, hala bu işi yapıyorsun. Yasak olduğu halde. Değil mi?
Cezasının ne olduğunu falan biliyorsun. Bile bile.
Bile bile yapıyorsun. Tamam kardeşim, kapat. Yeterli.
Yapılan baskında bir berber, bir müşteri, bir kolonya, bir tıraş makinesi ve tıraş makinesine ait çok sayıda tarak ele geçirildi şeklinde gülünç tweetler atmaya başladılar. Şu an sosyal medyanın gündeminde bu olay. YouTube kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı, beğeni yapmayı unutmayınız. Mecbur kalmadıkça lütfen dışarıya çıkmayalım.